Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını son bölümünün fotoğraflarını sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'ndan son bölüm olaylı görüntüleri geldi. Seyran ve Halis ve Ferit arasında büyük gerginlik devam etmektedir. Herkesi şok eden yepyeni son gelişmeyi sizlere de bölüşüyorum. En son fotoğraflarımızı sizlere de sunmaktayım. Dizimizden en son görüntüleri sizlerle de bölüştüm arkadaşlar. İzlemede kalın. Kanalıma izlediği videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.